Cerrahi alan enfeksiyonu risk faktörlerine baktığımız zaman cerrahi alan enfeksiyonu insidansı, uygun hasta hazırlığı, zamanında perioperatif antibiyotik uygulanması, perioperatif normotermi, normoglisemi ve uygun yara bakımıyla azaltılabilmektedir. Cerrahi alan enfeksiyonu tedavi stratejileri: patojeni tanımak gerekiyor. Yüzeyel veya derin cerrahi alan enfeksiyonlarda insizyonu açarak veya apse varsa perkütan, laparoskopik veya açık cerrahi drenajla kaynak kontrolünü yapmak gerekiyor. Anında ampirik antibiyotiğini başlamak, zamanında antibiyotiği kesmek ve yerel lokal yara bakımı yapmak gerekir cerrahi alan enfeksiyonu tedavi stratejilerinde. Şimdi baktığımız zaman cerrahi alan enfeksiyon gelişimi için risk faktörlerine hiperbilirubinemi, hiperkolesterolemi, hipoalbünemi, hipoksemi risktir. Buralara özel dikkat. Diğerlerini zaten mantık olarak çıkartabileceğimiz durumlar. Mesela direnler. Direnler nasıldır? Risktir. İyi bir şey değildir. Direnleri mümkün olan en erken sürede çekmek gerekir. Koruyan faktörler ne? Laparoskopik ameliyatlar iyi. Antibiyotik profilaksi uygun uygulamak iyi bir şey olarak karşımıza gelir.